Geç lan şöyle.
Sen söyle.
Geç.
Komutanım kapının yirmi beşi gözüküyordu.
Hı.
Ondan sonra ben şuraya gittim.
Hı.
Kasım'ın dokuzunda gelmedi.
Sikerim belanızı kafanızı şimdi.
Hı.
Kasım'ın dokuzunda gelmedi.
Hı.
Sıçtı çocuklar altına ya.
Komutanım sisteme ilk yirmi beşi yazıyordu.
Dur yerinde. Geç.
İsim neydi daha söyle.
Mehmet Siraç Allah komutanım.
Mehmet Siraç on beş günlük bedelli askerlik
Adam, adam.
Komutanım ben o kadar da dikkat ediyorum.
Bu böyle dikkat etmiş hali.
Asker siz ne yapıyorsunuz? Gir içeri. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Buraya gel, buraya gel. Geç içeri. Geç, geç sen de geç. Geç bakalım, geç.
on beş lira.
on beş lira.
Geç şunları.
Ya yazık ya, yatırdılar şuna. Amına.
iki. Komando diyeceksin. üç.
Komando.
dört.
Komando.
beş.
Komando.
Kaç oldu?
Oğlum yazık ya.
sıfır.
Bak direkt buraya duyar kasıyor amına koyayım.
Başla.
Ya.
Komando. Komando. Komando.
Komando.
Komando.
Askerlik yapmayan ipneler bilmezler. Bak nasıl kakır kakır gülüyorlar arkadaşlar. Her şınava yattığında ben jandarmaydım. Bizde de bir jandarma, iki jandarma. Ancak gülün. Asker kaçağı piçler sizi. Bak nasıl susturdum onları. Met yeni evin hayırlı olsun kral, seviliyorsun sağ ol.
Sen gel buraya. Gel
Abi sana hiç yapılan mı böyle şaka?
Oo ben de yaptım. Bana da yapıldı. Yapılıyor oğlum, askeri de var mı?
Şöyle.
Redemesini.
Geç lan yedemesini yerim ben şimdi.
Gel. Öyle dövmeler
Buraya gel çavuş. Ne yapıyorsun sen burada? Gel lan şuraya. Gel buraya.
Çocuk ruhunu teslim etti amına koyayım.
Gel. Ne yapıyorsun sen burada? Senin bölümün neresi oğlum? Acemisin sen? Evet. Ne işin var burada? Oğlum ne işin var lan burada? Ha? Ne işin var burada? Gel lan şuraya.
Ya.
İterim. Sen gel buraya. Sen ne yapıyorsun burada?
Komutanım arkadaşı arkanı gösteriyordu.
Sıçtı altına.
Karşı tarafına.
Senin ne işin var lan burada? Arkadaş kendi yatağını bulamıyor mu? Ha? Arkadaş cahil mi oğlum? Ha? Cahil mi oğlum arkadaş? Cahil mi? Böyle var dinden bana çıkaramıyor oğlum böyle var ya. Geç.
Şu var ya bak şu şu an iptal amına koyayım. O şu an diyor ki Allah'ım tezkerem gelsin diyor amına koyayım. Budur askeriye, budur arkadaşlar. Bak yanıma.
Hoş geldin.
Hoş, hoş geldin şakası.
Yazık ya.
Moruk ben şimdi usta birliğine ilk gün teslim oldum, tamam mı? Şey, şey oldu böyle, o dediler Ataberk Doğan geldi falan filan ıvır zıvır.
Dedim ki herhalde dedim burada dedim rahat edeceğiz. Ee, işte şoför falan olduğumuz, asayişte kaldığımız falan belli oldu. Dediler ki bak dediler çok güzel yere geldim. Burada dostluk var, arkadaşlık var. Problem yok, problem yok. Hemen yukarı çıktım işte çocuklar benimle fotoğraf fotoğraf çekiliyor. Oğlum ATABERK Doğan geldi, arkadaşlarını falan arıyorlar. Dedim ki yırttık amına koyayım. Herhalde dedim. Yani burada bize dedim çok iyi de davranılacak. Şimdi yeni gelen askerler arka sırada yatıyor böyle. Arka sıra var. Bana dediler ki bir tane ön sırada boş yer var. Sen gel önde yat. Ya dedim sıkıntı olmasın bak gideyim ben de arkada yatayım hani benim kendi devrelerimde. Yok yok dediler gel öne yat. Aa dedim amına koyayım de şimdi yaş da büyük, yirmi altı yaşında gitmişim askere ben. Çocukların hepsi yirmi yirmi bir yaşında. Dedim ki bana dedim burada dedim herhalde dedim büyük kıyak var dedim amına koyayım. İşte kantine gidiyorum. Gel reis böyle öne geç falan filan. Aa dedim amına koyduğumu yırttık. Saat gece on oldu, ışıklar kapandı. Daha birinci günüm usta birliğinde. on bir on bir koğuşçu moğuşçu geziyor böyle amına koyayım. <laughs> Yatağımın yanına biri geldi dedim herhalde dedim fotoğraf çekileceğiz <laughs> dedim amına koyayım yani. Bayağı fotoğraf çekildim çünkü. Reis dedi. E dedim canım söyle. Kalk dedi tuvalet yıkayacağım <laughs> dedi amına koyayım. Dedim hakikaten mi be? Şöyle hani dedim ki şaka yapıyorlar herhalde. Yo dedi sen dedi en son dedi gelen değil mi? Sen dedim en son gelen benim. Tuvalet dedi sırası dedi sen de dedi ananı. Kalktım saat on bir buçuk başladım tuvalet yıkama. Lan yıkadım tabii amına koyayım. Başladım tuvalet yıkama amına koyayım. Lan tuvaletler de bir pis bir pis. Alt devre gelecek diye bırakmışlar moruk. Ölük ölük bok var. Amına koyayım basıyorum hortumu bir aldım hortumu bir koydum. Pırıl pırıl her yer. Tamam mı? Hortumu böyle bastırdım. Baktım sabunluklar mabunluklar dolu. Sabunluklara da bir yandan sabunluğa basıyorum böyle kenardan çift el amına koyayım. Sabunluklar yere akıyor tamam mı? Bir yandan da hortumla böyle pırıl pırıl yapıyorum her yere. Ben bal dök yala yaptım hakikaten pırıl pırıl yani tuvalet. Anasını sikeyim kimse söylemedi ki bir de çek pasta çekeceksin orayı diye. <laughs> Ben orayı çektim.
Abo.
Mis gibi yaptım ama sulu ıslak yerler. Ama kimse demedi ki bana çek pasta çek e, giderden aşağı bırak. Moruk neyse ben yattım vurdum kafayı uyumuşum. Bir saat geçti koğuşçu beni kaldırır. Reis kalk reis kalk. Ne oldu dedim ben buna. Bu dedi tuvaletin hali ne? Uykuluyum zaten kafa attı dedim amcık. Temizledik ya dedim amına koyayım. Ne dedim tuvaletin haline? Sen dedi tuvaletin halini gördün mü? Görmedim. Bir bak bakalım dedi. Bir kalktım. Ananı sikeyim tuvalet çamur içinde. Chat komple çamur.
Oo.
Komple o ölük ölük sular botların altındaki çamurlara mamurlara yapışmış. Onu gördüm. <laughs> Daha ilk günüm. Şimdi içeride uyuyor otuz otuz beş kırk kişi. Çıkacağım diyeceğim ki amına koyduklarım bu tuvaletin haline. İlk günden kimseyle papaz da olmak istemiyorum amına koyayım. Ters de düşmeyeyim. Ananı sikeyim su buz gibi uykudan yeni uyanmışım. Tek gözü tuvaleti bir daha temizledim. Çek pası koydum.
Her şey şıkır şıkır. Ertesi gün gitmişler demişler ki karakol komutanına, karakol komutanına anlatmıştım ya beni sevmeyen. Ya demişler komutanım Ataberk'e işte yok böyle fenomen şöyle falan filan diyordunuz. Kız dün ilk gece tuvaleti yıkadı ve hakikaten şıkır şıkır yaptı. Beni çağırdı odasına. Ben dedi sana dedi karşı dedi ön yargılıydım dedi. Fenomen fenomen dedi hiç dedi sıkıntı yapmadan dedi iki kere dedi tuvalette dedi yıkamışsın dedi. Delikanlı çocukmuşum dedi. Hiç dedi diğerlerinde burada dedi köyden gelen de aynı şehirden gelen de aynı dedi. Değil dedi sen dedi buraya dedi Tarkan gelsin dedi hiçbir fark yok dedi. Delikanlı adammışsın sevdim seni dedi. Sağ olun komutanım dedim. Baktı böyle sen dedi iki gece daha üst üste yıka bakalım dedi. O tuvalette dedi madem dedim delikanlısın. Ananı sikeyim. <laughs> İki gece üst üste daha bir çaktı bana amına koyayım. Dediler Ataberk temizledi mi? Ben de şimdi ilk ertesi gece temizledim. Üçüncü gece şey yaptılar. Dediler ki tamam sen temizleme artık yani. Yeni gelen başka askerler de var amına koyayım. Onlar temizlesin dediler. Şimdi ilk iki gün temizledik zaten. Ya dedim bak komutan bana söyledi sıkıntı olmasın. Ya abi saçmalama dediler yani diğer gelenler de yıkasın falan filan. Neyse o zamanlar içtimaya da giriyorum. Daha araba bana verilmemiş. Şoförlüğe başlamamışım daha hazırlıktayım. Komutan geldi başladı içtimada. Bir de bizim komutan şöyle yapardı. Sen kimsin lan derdi. Tanıdığı bildiği halde tamam mı? Bilir seni orada altı aylık askersindir. Ama gelir böyle tek tek sen kimsin lan yapardı <laughs> böyle tamam mı? Böyle bir adamdı. Başladı sırada sen kimsin lan dedi. Dedim Ataberk Doğan Edirne emredin komutanım. Dün gece dedi tuvaleti kim temizledi? Ananı sikeyim ondan önceki geceyi sorsa ben temizledim. <laughs> Ama dün geceyi soruyor. Dün gece bana temizletmediler. Sustuk. Dün gece dedi tuvaleti dedi kim temizledi lan dedi. Dedim çocuklar temizledi komutanım. Allah, <laughs> buna sanki küfür ettim. Sanki küfür ettim buna. Oh, başladı içtimada kafasını tutma. Dost dedi benim dedi üç günlük dedi asker dedi emrimden çıkar. Abi paralıyken dedi ananı sikeyim dedim. Ne yaptık? FETÖ'den mi yargılanıyoruz dedim yani. Titriyor abi nasıl diyor sözümden çıkarsın. Bir hafta dedi sen yıkayacaksın dedi. Şey tuvaleti dedim. Emredersiniz komutanım yıkarım dedim sorun değil. İki gün sonra yine içtimadayız. Dün gece dedi tuvalete kim yıkadı dedi. Dedim ben yıkadım. Bundan sonra dedi üç hafta dedi tuvalet dedi yıkamayacaksın dedi. Emredersiniz komutanım dedim sağ olun.
Allah Allah.
Bıraktı yıkamıyorum tuvalet. Bir hafta geçti aradan yine içtimadayız. O gün de tuvalet yıkanmamış. Ee, nöbetçi astsubay gidiyor <laughs> tamam mı? Ee, komutana şikayet ediyor tuvaletleri pisti diye. Komutan içtimada başladı yeni gelenler tuvalet sırası olanlar kim? E, biz de çıktık öyle. Sen kimsin lan dedi bana dedim Ataberk Doğan Edirne emredin komutanım. Sen dedi kimsin lan dedi benim dedi emrimden dedi çıkıyorsun dedi. Ne oldu dedim amına koyayım. Komutanım dedim siz dedim üç hafta tuvalet yıkamıyor. Kim dedi lan dedi amına koyayım. Kim dedi lan dedi amına koyayım dedi öyle bir şey dedi. Ben dedi öyle bir şey dedi demedim dedi. Hadi götün yiyorsa dediniz desene.
<laughs> Yiyorsun de.
Bir insan kafayı yer ya.
Varsa taşak de ki dedin de hatırlamıyor. Bir hafta dedi tuvaleti dedi sen yıkayacaksın dedi. Emredersiniz komutanım. Bir alıştım dedim sikerim yıkamıyorum dedim tuvaleti. Yıkasam da dedim fırça yiyorum. Yıkamasam da dedim fırça yiyorum dedim amına koyayım. Bari dedim yıkamayayım dedim ama. Ya yıkamadım bir daha da hiç sormadım. Abi bizim ya çok böyle şeyleri var. Yani söylediğini mesela hatırlamıyor. Bir şey söylüyor sana, tamam mı? Git diyor bunu yap diyor. Bir gün hiç unutmuyorum. Arabanın amına koyayım. Ee, bu motora giden motor şey var ya. Hararet ne lan o hortum hortum delik, tamam mı? Bana dedi ki git dedi bak dedi o arabayı dedi ver dedi şey var kademe birliği var bizim evde yapsınlar dedi arabayı. Emredersiniz komutanım dedim. Gittim sabahın köründe arabayı kademeye teslim ettim. Yapsınlar diye. Araba hararet yapıyor abi, su kaçırıyor amına koyayım hortumdan. Öğlen iki oldu, ihbar geldi, çıkma <laughs> araba yok ihbara.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ben her yer herkes beni arıyor amına. Ben de kademedeyim, arabanın çıkmasını bekliyorum. Geldi.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bunun habercisi geldi yanıma, komutan dedi seni haberliyor, seni dedi amına koyacak dedi. Kaç dedi amına koyayım, git dedi askerliğini yak, senin dedi belanı sikecek dedi. Dedim ne oldu ya? Gitti çağırdı. <laughs> Gittik odasına. Sen dedi neredesin lan dedi. Dedim komutanım kademedeyim. Sen dedi kimsin lan dedi, kafana göre dedi iş yapıyorsun dedi. Sana dedi kim dedi git dedi arabayı teslim et dedi. Komutanım dedim siz dediniz dedim araba dedim su akıyor. Sen dedi şizofren misin lan dedi amına koyayım dedi. Git dedi o arabayı al dedi göreve çıkıyorsunuz dedi. <laughs> Ananı sikeyim gittim arabayı aldım. Döndüm tutanak yedim bir de. Kafama göre arabayı şey yapmaktan. Aa abi neler neler ya neler neler yani.
Bir insan var ya.
Ya kafayı yiyorsun zaten, çıldırıyorsun, psikolojin bozuluyor yani. Ya bir de şey şansın yok. Dedin diyemiyorsun ya.
İyice sinirlenir insan ya.
<laughs> Ne derse o.
Ya abi ne... Ya ama bilerek yapıyor yani. Ben eminim, ben çözdüm, bilerek yapıyor. Ha mesela bak iyi bir iş yaptın ya. Senin belanı sikiyor ama iş bitiyor ya. Koluna giriyor senin. Sen diyor benim diyor kardeşimsin diyor.
Kend, kendini de affettiriyor.
Ha sen diyor yapıyor. Ben ya abi ne affettirecek lan, sikik affettirecek. Sikinde mi adamın?
Yani şey yapıyor yani abi sana karşı hani affettiriyor değil de böyle hani.
Yok. Abi bak benim gördüğüm en zeki adamlardan biriydi. Yani mesela bak şöyle bir şey, şöyle bir huyu vardı. Derdi ki yani bunu söylemezdi tabii de benim askerimi ben sikerim. Başka hiçbir komutan bir şey söyleyemez benim askerime. En kral komutana dahi bizi ezdirmezdi mesela. Hep arkamızda dururdu. Ama kendisi çok güzel <laughs> sikiyordu yani. Öyle çok tatlı tatlı huyları vardı. Tabii lan mesela dışarıdan bir komutan bize bir şey dedi. Hemen kendi kalkar giderdi. Hayırdır benim askerime ne oluyor falan filan. Ama kendisi de sikmeye doyamazdı mesela. Çok ilginç bir adamdı yani. Evet çok tuhaftı. Hakikaten tuhaf bir şey.